Sovos ile yürüttüğünüz e-dönüşüm yolculuğundan e, bize böyle e, bahsedebilir misiniz? Ne zaman başladınız? Nasıl ilerlediniz? Hangi E R P'yi hangi ortamda kullanıyorsunuz? Gerçi Ekin biraz sufle verdi.
Aynen.
Sizden bir küçük rol çaldı ama ben bir de sizden dinlemek ister konuklarımız diye düşünüyorum.
Memnuniyetle Elçim Hanım. Biz bu yolculuğa birlikte iki bin on üç yılında çıktık.
Oh, harika.
Oldukça uzun bir yolculuk. E, o günün şartlarında Ekin Hanım'ın sunumunda bahsettiği gibi, e, biz tamamen on-prem sistemle, G I P'le direkt konuşur halde gene birlikte devam ediyorduk ama ortamın çalıştırılması, işlenmesi, içerideki süreklilik, yükümlülükler hepsini birebir üstleniyorduk.
Hı hı.
İçeride ciddi bir operasyon ekibimiz var. S A P danışmanlık hizmetlerimiz, e, bu ürünü ve platformu işletir durumdaydı. O günün şartlarında, e, hemen hemen hepsi S A P, bir tane non-S A P ortamımız vardı. Ve bu ortamların hepsi S A P P I gibi kompleks sistemlerle birlikte, T R A Proxy gibi, e, işletilmesi dikkat gerektiren, özen gerektiren platformlarla birlikte çalışıyordu.
Çok doğru.
E, geçtiğimiz iki yılda yoğun bir proje trafiğine birlikte girdik. Ben bütün arkadaşlarıma buradan teşekkür ediyorum. Sovos ekibine gönülden teşekkür ediyorum.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Harika bir proje yolculuğu oldu bizim için de.
Ee, inanın yüksek tempolu, yanılmıyorsam on altı civarında oldu. Belki biraz daha fazlası bile olabilir. Yolculuğa çıkarken planlamadığımız bazı projeleri de yolda yapmaya başladık. Ana giriş nedenimiz aslında HANA dönüşümüydü. S four HANA geçişine paralel hale getirmeye çalıştığımız e-dönüşüm paketleri, e-dönüşüm uygulamaları bir anda o proje trafiğinin içerisine yerleşmeye başladı. Kimi Greenfield, kimi Brownfield, kimine sadece cloud'a geçtik, E C C üzerine devam ettik. Ee, bunların her biri birbirinden daha kritikti. Bazılarında birkaç kere geçişi yapmak durumunda kaldık. Hatta Eczacıbaşı topluluğu bu dönem içerisinde iki kuruluşu bünyesine kattı. Onları da projeye dahil ettik. Onları da şu anda dönüşümlerini tamamlamak üzereyiz. Keyifli bir yolculuktu.
S A P sisteminizin finans ve tedarik zinciri süreçlerinin e-dönüşümle kesiştiği noktalarda çözüm sağlayıcınızdan beklentileriniz nelerdir? Bir de kullandığınız ürünün, çözümün fonksiyonelite açısından hani hangi fonksiyonelitelere sahip olması, e, gerekiyor? Hani Sovos'u burada bir benchmark ederseniz ama gerçek.
<laughs> Gerçek.
Yani hani gerçek, sahnedesiniz diye değil.
<laughs>
Hani Sovos'u bu anlamda değerlendirirseniz, e, nasıl, e, bize yorumlarsınız?
Ee, şöyle başlayayım. İşin bir teknolojik boyutu var. Bir de non-teknolojik dediğimiz kısmı.
Teknolojik açıdan bakacak olursak işte S four HANA desteğinin olması lazım muhakkak. Non-S A P platformlarda çalışması gerekiyor muhakkak. Entegrasyon, raporlama, konu S A P ise S A P Certified olması, bunlar yapılabilecek şeyler.
Hı hı.
Ama işin diğer boyutuna geçtiğinizde farklı farklı firmalarda gördüğümüz gibi yaşayan bir süreç var. Yani arkada devam eden bir iş var.
Doğru.
Dolayısıyla bizim işimiz aslında irsaliye faturanın ötesinde işle beraber yürümek, işle beraber gidebilmek. Bu şu anlama geliyor bizim için. Kimi zaman madende çalışan birisinin ritmine ayak uydurmak, kimi zaman bir seramik fabrikasına ayak uydurmak, kimi zaman Ar-Ge konusunda çalışan birisiyle aynı tempoda yürümek, farklı profillerde, farklı ihtiyaçlarda, farklı iş gereksinimlerinde hem desteğimizi hem de projemizi yönetebilmek. Şimdi Greenfield projeler dedik.
Çok doğru.
Bunlar aslında çok büyük projeler ve içlerinde birçok aksilik yaşanabiliyor. Ve ister istemez o deadline'lar, tarihler kayabiliyor. Arada farklı yerler, farklı dallanmalar olabiliyor. Biz bunlara göre dinamik davranabilmeliyiz, esneyebilmeliyiz. Gerektiğinde destek konusunda bir sonraki aşamaya geçebilmemiz gerekiyor. Bu bence en önemli şeylerden bir tanesi. Birlikte hareket edebilmek, birlikte esneyebilmek, esneyebilmek ve birlikte işin ihtiyacına yanıt verebilmek.
Çok doğru.
Çok kritik noktalar. Diğer taraftan gene baktığınızda fonksiyon olarak bizim için kritik unsurlar kullanılan şeylerden bir tanesi S A P deneyiminde tamamen S A P'nin içerisinden bütün veriye ulaşabilmek. S A P'den çıkmadan bütün bilgileri görebiliyor olmak. Bu kullanıcı deneyimini çok ciddi etkiliyor. Bir diğeri çoklu işlem yapabilmek, yeri geldiğinde portalden S A P dışından aynı veriye bulk erişebiliyor olmak. Bu bize otomasyon ve diğer konularda esneklik sağlayabiliyor. Cloud zaten tartışmamıza gerek yok. Ölçeklenebilirliği, performansı, eskiden yaşadığımız endişeleri yaşamadığımız bir ortam sağlıyor bize. Çünkü garanti edilen bir T P M değeri var. Bu bizi farklı bir boyuta doğru geçiriyor. Ve gene burada aslında refere edecek olursam biz birçok sistemi on-prem'den cloud'a geçirdik. Ve bunun içerisindeki o kompleksiteyi birlikte yönetebilmek, iş ritmine göre planlamayı, zamanlamayı kusursuz yapabilmek çok kritikti. Bizim için bir diğer perspektiften anlatayım. İrsaliyenin kesilemiyor olması, kamyonun yüklenmemesi, geminin kalkamıyor olması, tedarik zincirinin baştan sona etkileniyor olması anlamına geliyor.
Doğru, doğru.
Dolayısıyla bunu birlikte götürebilmek çok önemliydi.